Efe Adam kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Soda Dungeon'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, devam diyelim. En son bu oyunu 37 dakika boyunca oynamışız ve level 25'e kadar gelebilmişiz. Arkadaşlar düzenli olarak video atamıyorum size. Bundan dolayı çok özür dilerim. Maalesef şu aralar biraz yoğunum. Bu yüzden düzenli video atamıyorum. Artık bakacağız, bir şekilde kanalı düzene sokmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyunu daha önceden izlemeyenler ilk bölümü izleyebilir. Ve arkadaşlar oyuna başlamadan önce alttan bir like atarsanız ve kanalda abone olursanız çok sevinirim. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse, bıdı bıdıyı keselim, artık oyuna başlayalım. Arkadaşlar en güçlerden almaya çalışacağım. Paraya kıyacağım bu sefer. Seni alalım. Seni alalım. En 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 güçleri alacağız arkadaşlar. Artık parayı bulduk ya. <laughs> Artık paraya kıyalım birazcık da yani, ne yapalım. Arkadaşlar vallahi çok iyi armorlarımız şu anlık. Bakalım dükkan yeni bir şey gelmiş mi? Ya, dükkan yeni bir şey gelmiş. Dükkan zaten aynı kalıyor. Ya da adam bu ekonomilere getirsin yani. Adam da haklı yani. <laughs> Arkadaşlar bu ekonomide yani ne yaparsınız? Aynı şeyde kalırsınız herhalde yani. Bir eşya satıcısı olsanız, bir pazarlamacı falan olsanız yani. Neyse, ben ne diyorum ya, hala ekonomi falan filan diyorum. <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim de bu düşman arkadaşımız <laughs> ne yapıyor tam olarak yani. Neyse, aklıma kötü senaryolar geliyor ama neyse. Neyse, devam edelim biz. Hiç aklımıza kötü şeyler getirmeyelim yani. Şimdilik. Arkadaşlar bu bölüm birazcık zor gibi. Bu arkadaşlar birazcık zorlu gibi. Yani yenmesi o kadar da kolay olmayacak diye varsayıyorum. Arkadaşlar Soda Dungeon'a ya Soda Dungeon mudur artık bilmiyorum nasıl okunduğunu. İlgi gösterdiniz arkadaşlar. Yani daha sevdiğiniz gibi geldi bana. Daha izlenmeleri falan hızlı hızlı arttı. Bu yüzden bunu yeniden çekiyorum. İkinci bölümünü. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız evet, aşağıya bir like bırakabilirsiniz.
Arkadaşlar oha. Kim vurdu be? Bizimkilerden bir tanesi 30 vurdu arkadaşlar. Dayı ne yapıyorsun dayı? Şunlara bir can basalım ya. Adamlar öldü resmen. Neyse. Uy bak şimdi 20 vurdular. Bizimkiler bayağı iş yapıyor ha yani. Neydi? Kalkanları bunlar kadar iyi değil yani. Soldakiler kadar iyi değil ama bu iki tanesinin. Ama kritik falan vuruyorlar yani. İş yapıyorlar. Ve daha çok mu vuruyorlar? Bana mı öyle geliyor? Sanki bunlar 15 vuruyor. Ha, tamam bunlar 15 vuruyor. Tamam bunlar 15 vuruyor. Bunlar 10 vuruyor. Tamam. Ben yanlış anlamışım. Hadi bakalım inşallah güzel bir şey gelir. Tüh be. Flame Trap geldi. Arkadaşlar şu en üstteki arkadaş maalesef yanıyor. Zamanla yanacak. Evet, şiş kebap olacak. Ama yapabileceğimiz bir şey yok yani şu anlık. Arkadaşlar <laughs> biz kaybettik, biz öldük. Yapma. Yanarız. Zaten cehennem gibi bir yerdeyiz, tövbe tövbe. Neredeyiz ya biz? Vallahi harbiden bir etrafa baktım da, bir ekrana baktım da konuşamıyorum. Bugün bana bir şey oldu arkadaşlar. Bugün ben ne bileyim bir değişeyim. Zaten lavlar akan bir yerdeyiz ya. Tövbe. Bu ne lan? Arkadaşlar bayağı kocaman bir şey geldi yani. Göz korkutan bir şey geldi. Vallahi yani pek tekin yerlere gelmedik biz bence yani. Burası Bağcılar gibi bir yer. Evet arkadaşlar, şu anda Soda Dungeon'un Bağcılarındayız. Burada hep tehlikeli tipler var. Aa vallahi canla basamıyoruz ha. Şu arkadaş öldü büyük. Aa! Adam ölene kadar. Bizim adam ölene kadar. Zaten direkt kendisi öldü ya adam. O Santos Yiğit geldi. Yani iyi bir şey herhalde. <laughs> Bilmiyorum da ne olduğunu da. Şimdi büyük ihtimal öleceğiz. Çünkü çok daha güçlü şeyler geldi şimdi. Yok. Aha adam başlıyor ve evet bir arkadaş gitti. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Evet adam vuruyor bayağı. Adam vuruyor mu vuruyor yani şimdi. Aha. Elinde ateşle, meşaleyle Suriye'ye baskına giden bir tane arkadaş var burada. Adam Suriye'ye savaşa gidiyor arkadaşlar. Bir şu arkadaşa can basalım.
Evet, geriye bu minik şey kaldı. Şeytan gibi bir şey kaldı. Aha. Bizim adam öldü. Vallahi iki kişi kaldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz kesin öldük ama. Biz kesin öldük arkadaşlar ya. Her türlü öldük biz. Şimdi yapabileceğimiz tek bir şey var. <laughs> Valla dua etmek yapabileceğimiz tek şey şu anda. Vallahi gittik. Arkadaşlar toplam 1K para toplamışız. Santa Suit, bir tane Santa Suit, bir tane Ashen Armor, 3 Love Armor olur. Love, love, aynen love, zırh. Love'dan zırh almışız. Bir tane Fire Gem, bir tane Healthstone, bir tane Battle Axe, bir tane de Turtle Shield. Bence gayet iyi. Allah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tavernaya gidelim. Aa, yeni şeyler gelmiş dükkana. Hadi bakalım ne getirdin Necmettin abi. Necmettin diyeceğim ben buna. 4 tane varmış, 5 tane olsun. Şu anda çok iyi. Bir soda alalım. Mr. Grab alalım. Grappling Grabs, pardon, Mr. Grab diyorum. Aldık. Cherry Charm falan var sonra. 624'te paramız var. Bir bakalım kimler geldi. Gelin gelin. Alıyoruz bunları partimize. Aynen ya, öyle arkadaşça bir parti yani. Kesinlikle canavar falan öldürmeyeceğiz yani, hayatımızı riske atmayacağız kesinlikle. Sadece parti yani arkadaşlar falan. Bunlar parti yani. Your parti bak, bizim partimiz işte arkadaşlar. Kesinlikle yani partinin içinde canavarlarla dövüşmek falan yok yani. Öyle şeyler. Allah Allah, kim demiş öyle şeyler ya, Allah Allah. Neyse. Yani tabii bazı detaylar gözümüzden kaçmış olabilir yani. Evet, bazı canavarlar olabilir tabii yani. Normal bir şey bu. İnsanlık hali. Evet, şu anlık adamları rahat kesiyoruz. Acaba speedruncılar nasıl bitiriyordur bu oyunu ya? Böyle 2 dakikada bitiriyorlar ya. Ah, vallahi kafayı yiyeceğim. Ben konuşmayacağım arkadaşlar. Ben konuşmayayım ya. Ben konuşmayayım daha iyi. Ben konuşunca öldürücü bir şeyler oluyor bana. Çarpılıyorum. Çarpılıyorum. Yani konuşunca bir şeyler oluyor bana. Of neyse. Harbiden ama neydi? Speedruncılar bayağı hızlı bitiriyor arkadaşlar oyunu. 2 dakikada yani. Böyle bir şey yapıyorlar, bir şeyler alıyorlar, böyle bir yerden geçiyorlar gizli geçitlerden falan filan. Aa, bu bizim ilk yerdeki boss değil miydi arkadaşlar ya? Hani başlangıçtaki boss değil miydi bu? Onun bir farklı hali gibi. Dağılın.
Wow. Bu gerçekten ağır oldu şimdi. Adam resmen sülalemizi bile, adam soyumuzu, sülalemizi, her tarafımızı, her yerimizi, yani bütün sülalecek bize ne diyorsunuz? Ne diyorum ben ya? Ben mantıksız konuşuyorum arkadaşlar. Beni dinlemeyin siz. Siz oyuna odaklanın. Beni boş verin. Şunu kullanalım. Zaten en fazla 10 falan vuruyoruz yani. Vallahi öldü. Öldün çık. Ne diyorlar? Böyle yakar topla vurulduk mu falan şey diyorlar arkadaşlar. Öldün çık falan diyorlar. Çok sinir oldum böyle. Ağzının ortasına vurasım geliyor onların. Neyse ki ben çok fazla eğlenmiyorum yakar topta. İyi oynarım yani yakar topu. Şunu kullanalım. Aa, bunun arkadaşlar şeytanı herhalde yemekte yakaladık. Adam <laughs> tırpanına şey takmış ya baya. Ne sosis takmış arkadaşlar. Akşam yemeğinin ortasında yakaladık şeytanı. Ne ölmez adammışsınız be. Adamlar ölmüyor. Hadi yine burası. Abi ben o tarafı bir daha seçersem Arap olayım ya. Yani her tarafta her o tarafta şimdi bir şey geliyor ya. Kafayı yiyeceğim. Bir sene de potion'a yakalandık. Aha bizi öldük. Lan bunlar bizi var ya keser arkadaşlar. Çok fena keser. Dilim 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 haşlar bunlar bizi. Adamlara baksanıza. Tiplere. Evet. Essela olma yolunda hep beraber. Vallahi gittik. Arkadaşlar birazdan büyük ihtimal yakar toptaki gibi öldün çık diyecekler. <laughs> Vallahi öldük. Öldük, çıkalım. Kalkan lan kalkan. Ey öldük. Biz çok az şey bulabilmişiz ama az yararlı şeyler bulabilmişiz. İki tane armor bulmuşuz. Lava armoru. İki tane de flame sword. Güzel. Bence çok güzel. Ben şu müziğe hastayım ya. Vallahi şu müzik çok güzel.
Neyse, devam edelim. Bir de birazcık da upgrade yapalım ya. Vallahi hiçbir şey yapmıyoruz. Bütün para kendimize kalıyor. Kitchen var. Sıfır discount. Ben population, reputation mı, population mı onu arttırmak istiyorum. Aynen, dekor koyalım. Dekoratif bir yer olsun. Evet arkadaşlar, level 31'den başlayalım. <laughs> Sıcı sıcı. Level 31'den başlıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle 31 normal bir sayı. Kesinlikle yani. 31'in başka bir anlamı yok. <laughs> Aha, bunlar başladı bu sefer. Bir vuralım. Bir tane daha vuralım. Buna can basalım. Ya bak ay bunlar da aynı şey. Bak bu 15 vuruyor. Bu adam flame sword'u var, 13 vuruyor yani. Ben ne anladım bu işten yani. Bak bu 15 vuruyor. Diğerleri 13. Ben ne anladım bu işten? Ya bu 9 vuruyor. Bunu saymıyorum bir de. Neyse. Neyse ne. Şimdi bunu kullanalım. Şu timsah tismaha benzeyen arkadaşı sevmedim. Bursaspor'un tismahına benziyor çünkü. Bursaspor'lara selamlar buradan. Kesinlikle Bursaspor'la bir derdim yok bu arada. Sadece öyle tismaha benzettim yani. Bursaspor'un <laughs> tismahına benzettim. İşte Bursaspor'larla karşı karşıya gelmek istemem açıkçası. Wow, adam bize ağır vurdu bu arada. Bu ağır oldu. Şunu bir kullanalım. Vuralım. Mesela Bursaspor'un tismahına vurmayacağım ama. <laughs> İlk başta. Valla Bursaspor'un tismahına vurmayayım dedim de yani Bursaspor'un tismahı yaktı bizi. Gerçek anlamda adam yaktı bizi. Ben de onu yakacağım şimdi. Ne yapayım? Bursaspor'un tismahı. Şimdi dayı sen bir öl. Ölmedi. <laughs> Sen bir öl dedik, ölmedi adam. Bir tane daha vuralım. Öl. Aynen. Level 3 7. Level 1'i 3 7. 1 3 2 7. <laughs> Neyse. Yine Bursaspor'un tismahına dalalım. Dayı şu üstteki Medusa'ya benzemiyor mu ya birazcık? Medusa'ya benzettim ben onu. Aynen Medusa galiba o. Saçlarında zaten yılan gibi şeyler var.
Arkadaşlar biz yavaş yavaş esela oluyoruz sanki ama. Neyse. Vuralım. Kıralım her şeyi. Vuralım kıralım. Kendine bas. Buna vur. O öldü. Medusa öldü arkadaşlar. Wow. Ağır vurduk bu arada. Yine orayı seçtim. Belki bir sefer güzel bir şey çıkar diye. Yine aynı kötü. Yine kötü şey çıktı. Kafayı yiyeceğim. Bir dahaki diğer tarafı seçeceğim arkadaşlar. Of neyse. Sakin olalım. Hay şey arkadaşlar hani Minecraft'ta köylüler yapıyor. Oh valla tak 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 geçiriyorlar adamlar. Adamlar tak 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 geçiriyor vallahi silahlarıyla. Şimdi yalan söylemeyelim. Oh oh tak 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 tak. Hiç durmuyor vallahi. Abi cam basamıyor muyuz ya? Ha cam basabiliyoruz. Yes. Vallahi. Allah. Bizim grubun takımın lideri gitti ama neyse. Vur buna. Vur buna. Aha geldik. Yine bizim Cuguli'ye geldik arkadaşlar. Bu öldü. Dayı ne yaptın dayı? Hey. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. <laughs> Vuralım. Belki ölür dedim ama adam ölmedi. İnat etti ölmedi valla. Ashen Armor almışız. Gingerbread Shield almışız. Güzel. Fire Gem almışız. Bir de Flame Sword. 952 lira da almışız. Tamam. Ne oluyor dayı? Evet devam ediyoruz arkadaşlar. 1K paramız var. Bu ne be? Nether Watch and add 750 gold. Arkadaşlar ben bir reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. 750 gold aldık ekstradan ve değişik adamlar geldi. Fighter'lar. Fighter'lar gelmiş arkadaşlar. Bu arkadaşları da tabi alıyoruz. Güçlü güçlü tiplere benziyorlar yani. Sağlam tiplere benziyorlar. Bağcılardan çıkmış gibiler. <laughs> Valla Rock mıydı? Punk mıydı? Öyle konserlerden çıkmış gibi saçları var kendilerinin. Evet, 980 lirayı da ne yaparız? Bu ekonomide hiçbir şey yapamayız ama neyse. Stools alırız. Bir kere daha Stools alırız. Evet. Bu iyi oldu. Bakalım bu fighter'lar ne yapıyormuş arkadaşlar. Bir de şöyle bir birinci levelden başlayalım arkadaşlar. Bir kasmış oluruz aynı zamanda. Bayağı bir şeyler kasmış oluruz yani. Bir para kazanmış oluruz bayağı bir en baştan başladığımız için. Vuralım. En baştan başlamak bir hata mıydı diye düşünüyorum şimdi. Galiba biraz öyleydi ama neyse. Aga be. Valla anılar gözümün önüne geliyor. 4 yıl önce, 4 yıl önce değil, 4 yaşındayken pardon. 4 yaşındayken bu oyunu oynamıştım. Sonra çok beğenip 6 yaşımda bir kere daha oynadım. Sonra 8 yaşımda bir kere daha oynadım. Şimdi 10 yaşındayım ve yeniden oynuyorum. Sürekli 2 yıl farklı oynamışım. Yani bir fark ettiniz mi? <laughs> Bu yılda artık sizlerle oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Bak çok rahat gidiyoruz şu anda. Buna tek atabilir miyiz acaba ya? İnşallah tek atabiliriz. Atamadık. 2 attık. 2 de bir şeydir. Birinci olamayan ikinci olur. Turtle Shield. Güzel. Güzel. Ama zaten vardı bizde. <laughs> O yüzden pek de gerekli değildi ama olsun. Aha bu başlıyor. Ya gelir gelmez de yani bir pushluk yapmasan zaten yani. Neyse. Aldık bu tipleri de. Şimdi ne yapalım? Şu ayak ne ya? Oha. Wow. Vay canına. 30 demek. 30 ne lan? Adam 30 vuruyor gençler. Arkadaşlar adam 30 vuruyor ayağıyla. Bir tane lap diye bir tane yapıştırıyor, adam 30 vuruyor. Ne diyorsun dayı? Öldür şunu da. Arkadaşlar bu çok iyi oldu işte. Bu çok iyi oldu. Vallahi artık düşmanlar bizden korksun yani, öyle diyeyim. Of. Yoruldum vallahi. Ben şu tur bitsin arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim bu tur bitince.
Ya infectleme işte, infectleme. Herkes iyileştirelim şu turu bence yani iyi olur. Tabi bu iyileştiremiyor kendisi. Ha, şu iyileşsin. Sen kendini iyileştir. Sen de kendini iyileştir. Şimdi sen kalkan yap. Sen de kalkan yap. Ay pardon, sen de kalkan yap. Aa, bunun kalkanı yeşil oldu. <laughs> Ne yapıyoruz ya biz? Vur. Sen vur. Aa, bunların kalkanları hala kaldı. Neyse. Sen bir bunu kullan. Sen de aynı şeyi kullan. Sen buna can bas. Sen kendine can bas. Sen de buna vur. Nasıl taktik ama? Beyin akıyor arkadaşlar. Beyin. O sırada ekranda hay beyine sokayım diyen izleyiciler olur gibi. <laughs> Wow. Sen nesin be abi? Sen bayağı mutant. Arkadaşlar bilen bilir, Undertale'da bir Flowey var. Resmen Flowey'nin Omega Flowey hali gibi. Yani Undertale'daki bir tane şey bilen bilir artık. Bilmiyorum ben. Ben bilmiyorum. Ne diyorum ya ben? Ef. Keşke mantıklı konuşabilsem. Mantıklı konuşma kabiliyetimi kaybetmiş olabilirim zamanında. Bir tane daha ayakla vuralım. Bof. Alttaki her zaman uğurludur. Delik 98 gol çıktı. 98 golda ben ne yapayım bu ekonomide? Bekle, altın mı? He, o zaman tabii işler değişir yani. <laughs> Dayı al bunları. Oh, güzel bir şey çıktı sonunda. Warp. Devam edelim. 23'ten 29'a geldik arkadaşlar. Güzel oldu bu. He. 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 Ha, aynen tamam. Lak lak geçirdik ya. Bir tane daha vuralım. Aa, 45 mi vurdu? He, sen bize yamuk yapıyordun değil mi? Gel gel. Sen gel. Ne oldu oğlum? Şekil yapıyordunuz. Bir anda bağışlar çocuğuna dönen ben. Fire Gem çıktı tabii. Güzeldir güzeldir. Eyvallah. Şimdi normalde alalım bunlara.
Tipe bak. Tipini sevdiğim. Oha, adam ölmüyor ha. Dayı sen ölmüyorsun sanki ama. Bir öl ya. Hele şükür. Ama dayı burası her zaman şanslı oluyordu. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Resmen kafayı yiyeceğim. Neyse, morale bozmak yok. Sakin bir şekilde. Oo, yarı final boss'u. Yarı final. Tamam. Dalak. Vay, artık tekme kullanamıyorum. Evet, mükemmel. Bu arkadaşla tekme kullanamıyoruz artık. O yüzden normal vuracağız. Vazgeçtim. Timsah vuracağım. Allah. Sen niye kendi kendine can basıyorsun? Sen nasıl kendi kendine can basıyorsun? Abiciğim. He, bu kesin elindeki kurabiyeyi kalkan kurabiye ya, anladınız, onu yiyor böyle arada tırtıklıyor. Uyanık seni. Vay uyanık vay. Arkadaşlar bir de ben şey yapıyordum böyle bir 5 kişiyiz ya, 5 tanesine fire gem veriyordum böyle. Hepsini kullanıyordum, fire gem fire gem fire gem. Böyle 50 hasar vuruyorduk hepsine yani toplam öyle bir şey oluyordu. Sonra hepsi yani tak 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 ölüyordu öyle. Öyle bir şey oldu. Öyle bir şeyler yapıyorduk yani, hatırlamıyorum. Eskiden ben bayağı iyi oynuyordum bu oyunu. Yani tabii bunun doğruluğu ne kadardır onu artık siz karar verin. Allah. Bu sanki bir tık kötü oldu ama. <laughs> Bir tık yani. Arkadaşlar şu an bize bir hani gizemli kapılar oluyor ya, onlardan lazım. Kesinlikle onlardan lazım. Yoksa yani sonumuz yakındır, öyle diyeyim. Kalkan yapsam bir işe yaramaz zaten. Tekme at bari. Aa, öldü bu. Tekme de atamıyorsun değil mi sen? He, tamam. Tabii hocam tabii. Esselam.
Arkadaşlar, bakın bayağı bir para kasmışız bu yöntemle. İki tane Flame Sword, bir tane, üç tane Fire Gem, bir tane Magma Shield, bir tane Turtle Shield, bir tane Battle Axe, bir tane Iron Army, diğerleri zaten şey yani. 60 tane de düşman avlamışız. Şimdi upgrade'leri yapalım arkadaşlar. Ondan sonra artık videomuzun sonuna gelelim. Bir soda alalım bence. Cherry. Cherry Charm alamıyorum. 2.1K param var çünkü. O zaman ne yapalım? Şu fullleyelim mi? Fullleyelim. Maxed. 250, 500, tamam. Vallahi arkadaşlar, çok güzel oldu bence. O zaman arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Alttan bir like tuşuna basarsanız, abone olmak artık size kalmış. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.